Evet, Bey diyeceksiniz takımından Doğukan, Gökhan, Mehmet ve Adem var yanımızda. Güzel bir maçtı. Rahat kazandınız. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle iyi akşam, iyi akşamlar. Güzel maçtı. Hava çok soğuk. Isınmaya çalıştık fakat havanın soğukluğu yetmedi ısınmamıza. Güzel iki tane golüm var. Arkadaşları tebrik ediyorum. Kendi takımımı daha çok tebrik ediyorum. Bravo. Adım adım ileri.
Tebrik ediyoruz.
Sen konuş ya. Konuş abi. Ha, güzel maçtı. Öncelikle rakip takımı tebrik ediyoruz. Yani bizim ekibimiz bildiğiniz gibi yeni bir takım, güzel bir takım. Güzel bir ekip olacağımızı ümit ediyorum. Ee, bu sene iddialı bir takım kuracağız. Allah'ın izniyle inşallah abilerim sayesinde.
Evet.
Bu sene buradayız. Hayırlısı diyelim.
Tebrik ediyoruz.
Bu arada Hükümdar Spor'un kaptanı Halil Azgın meydan okumuş bana.
Başarılar.
Yeni öğrendim, yeni duydum. Ee, topunu, tüfeğini, cephanesini sırtına atsın gelsin. İstediği saat, istediği yerde. Tebrikler.
Tebrik ediyoruz. Başarılar.